İlk toplu katliyam Aydın'da yaşandı. İnsanları camiye topluyorlar, ateşe veriyorlar. 106 kişi diri diri yanarak can veriyor. Pencerelerin demirlerine yapışmış çocuk elleri var. Son nefesine kadar tecavüz edilen kadınlar var. Irzına geçildikten sonra elleri bileklerinden kesilip cinsel organına sokulan 10 yaşında kız çocukları var. Yaşadıkları nedeniyle aklını yitiren kız çocukları var. Eşlerinin önünde, kızlarının önünde erkeklik uzuvları kesilen, kendi erkeklik uzuvları ağızlarına sokulan erkekler var. Bu gözlerinize, kulaklarınıza inanamayarak dinlediğiniz bu anlattıklarımın fotoğrafları var. Kadınları çırılçıplak sokaklarda gezdiriyorlar. Bebelerini emzirmesinler diye yeni doğum yapan annelerin meme uçlarını kesiyorlar. Süngüyle öldürülen 6 aylık bebekler var. Tanıkların anlatımları var. Bebeleri süngüyle dolaştırıyor. Gözleri oyulmuş 4 aylık bebekler var. Kuyuya atılmış 7 aylık bebekler var. Bunları yapanlar sapık mı? Değil aslında. Dehşet saçmaya çalışıyorlar ki alanı boşaltmaya çalışıyor. Ege'yi Türksüzleştirmeye çalışıyor. Korkudan kaçsınlar, saçılsınlar diye vahşi ötesi eylemler yapıyor.